Selamun Aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Sabahın ilk ışıklarında uyandıran Rabbime şükürler olsun. Biz uyandık yine. Bahçedeyim. Stil yaptım. Salçalık biber stilledim. Onları sulayıyorum şimdi. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Şöyle stillerimi şuradan şuraya. Şuraya biber stilledim. Salçalık biber. Buraya da aynı salçalık biber stilledim. Sulayıyorum şimdi ben bunu. Emine uyuyordu. Uyandırdım. Uyandı Emine dedim. Uyandırdım demiştim. Gittim uyandırdım. Şu kertinin birini bellettim ona. Kurye de attı gitti yoruldum diye. Ben stil yapıyorum, yetişemedim. Kalk gayrı kızım dedim, öyle ne oldu dedim. Saat 9. Ben ta 7'de girdiydim buraya. Şöyle bir kömür çuvalından içine toprak koydum, önüne gerdim. Şöyle sulanıyor bahçemiz. Şuradan da iki sıra pakez dövdüm. Çapaladım. Şu halamın soğanı. Emine halamın soğanı. Şu diğeri de annemin soğanı. Çapalanacak bunlar. Şimdi bir su vereceğim bunlara. Şu diğer soğanlar da benim soğanlarım. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Hayırlı bereketler versin Rabbim. Rabbim hiç kimseye muhtaç etmesin, hiçbir şeye muhtaç etmesin. Kendinden başka eğer yaşadığımız sürece muhtaçlığımız varsa o da Rabbime olsun. Hiç kimse kimseye bir çöpü vermiyor artık. Her şey pahalandı diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Kimse kimseye hiçbir şeysini layık görmüyor. Şu stil. Millet ekmiş ekmiş bir dal stili vermiyorlar. Kaç lira biliyor musunuz? Stilin bahası da 5 lira. Tek bir dal stili vermiyorlar. Şöyle kendime döndüreyim konuşayım. Hem bir dal stili vermiyorlar. Hem de bahçeyi hep donatacak. Hep domatesini, biberini, her şeysini stilleyecek de. Ondan sonra sarımsağı sökecek. Sarımsağın zamanı gelince sarımsağı sökecek. Onun yerine de stilleyecek de kalırsa sana stil verecek. Kalmazsa yok. Yani demek istediğim Rabbim hiç kimseye kimseye muhtaç etmesin.
Ben ekmedim. Keşke ben ekseydim zamanında. Bahçeye neyim sera yapsaydım seraya ekerdim. Hiç aklıma da gelmedi. Böyle pahalı olacağını da hiç bilemedim. İnanmazsınız. Şuradaki stil biraz da evde var. Daha onların hepsini getirmedim. Domates, biber bunlar yani 400 liraya geçti. İnanmazsınız belki o kadar pahalı ki stiller. Yani Rabiş neyini 400 liraya geçti diyeceğiniz. Çünkü stillerin bağısı 5 milyon lira. Sadece ben şuraya 20 bağ şey aldım. Salçalık biber. Normal yeşil biber aldım. Arnavut biber aldım. Ondan sonra domates, tutkun domates aldım. Patlıcan aldım. Bunları hepsini hesaplarsan çok pahalı. Acayip aşırı derecede pahalıymış. Nasıl ciğerim yandı inanın parayı da verirken. Keşke ekseydim dedim. Çok pişman oldum. Neyse Allah'ın pişmancılık vermesin. Nasip olursa bol bol kaharsa biz de satarız. Karı oradan yapabilirsek oradan yaparız işte. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Yani demek istediğim komşularımın neyin var? Seralar yapmışlar. İçinde şöyle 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 yani şu boyda stiller olmuş. Hepsi çok güzel olmuş. Her yer stil. Ama isteyemem ki. Vermez ki. <laughs> İşte yani vermezler. O yönden. Yani sistemim de buradan hiç kimseye değil. Yani demek istediğim Rabbim hiç kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Kaç haftadır bekliyordum. Belki bugün düşer. Yarın düşer stil diye. Düşmedi o da. Fiyatı da düşmedi. Her işte bir hayır vardır. Rabbim sonumuzu hayır etsin. Çok konuştum yine ben. Şöyle çekimlerime devam edeyim. Biberin de kertisi doldu. Allah'ım inşallah bol bereket biber verir şuradan. Salça satarım ben de. Salçalık biber, kapya biber oluyor ya. Biber satarım. Kimse kimsenin nasibini kısmetini yiyemez. Rabbim şu yokluk zamanımıza yar ve yardımcımız olsun. Hepimizin. Evet, annem yine soğanını suluyorum. Şimdi şu halamın soğanını suladım. Şimdi bir de annemgilinkini sulayacağım. Ay yoruldum. Ne zor, emek olmayınca yemek olmuyor. İlla ki emek vereceksin. Maşallah halamın soğanı da iyi. Annemin soğanı da iyi. Halamın soğanı siyreydi. Anneminki de siyreydi. Siyrek demek yani öyle aralarına ekilmemiş. Ya da Ömer çok çiğnemiş, ondan çıkmadı. İkisinden birisi artık. Şöyle göstereyim. Ömer o gün buralara çiğneyi çiğneyi. Gayrı halam soğan salmış acıcık. Onu ektim. Cicik böyle yarım kilo falan ancaydı. Şu boş yerlerine ektim.
Patlıcanları stilledim. Şimdi bir de onları göstereyim size. Domatesleri de stilleyeceğim. Getireyim onları da stilleyeyim. Bir an önce bitsin. Bugün hepsini bitiremem. Kalanını akşamüstü stilleyeceğim. Çünkü hava çok ısındı. Burada saat 9.30 neyim oldu herhalde. Ben 7'den belli buradayım. 9.30 neyim olduysa stili bitirmem lazım. Çünkü hava çok sıcak. Yoksa tutmaz stillerimiz. Patatesi de suladım. Patates aslında sulanmaz. Patates çok geç sulanır. Patates böyle 20 santim neyim oluyor. 15-20 santim. Rengi kapkara olduğu zaman sulanıyor. Normalde biz öyle sularız hep. Hiç de bir şey olmaz. Benimki iyi çıkmadığı için ben suladım. Böyle tam sırayı doldurmadı. Tek tük tek tük çıkıyor. O yüzden suladım. Ama terin suyun içinde de kaldım. Git. Ne zormuş anam. Annem. Kahvaltı hazır mı? Emine Emine Kayra. Geleceğim annem. Şunları sulayayım hemen geliyorum. Tamam aslanım. Ekmek aldın mı Kayra? Tamam. Allah razı olsun evlatlarımdan. Kahvaltı hazırlamaya gitti Demoş'um. Kahvaltı hazırlamış. Allah'ım nazarlardan korusun, kem gözlerden korusun. İnşallah ya Rabbi. Sen yavrularımızı, evlatlarımızı koru, evlat acısıyla imtihan etme ya Rabbi. Şöyle patlıcanlar nasıl iyi var maşallah maşallah. 4 şeyi ektim. Karık. Biraz yoruldum ya. Yorulunca konuşamayayım da. Şurası dolsun. Şuradan açacağım hemen şu ortadan. Böyle dolan dolan kıvranı kıvranı sulansın. Allah. Oradan açıldı. Hemen kapatmam lazım. Evet arkadaşlar şöyle doluyor. Vay vay.
Aa, duman da gelmiş.
Aman o alışmasın buraya, yoksa stillerimizi kırar.
Eski kedimiz gibi.
He, o ölen kedimiz başka kedilerle oynaşırken kırıyordu.
Ama o kırmıyordu. Yazık ona araba çarptı.
Şöyle. Dolanı dolanı kıvranı kıvranı sulanıyor. Ama şurası da beni bir yordu. Kaç kere açıldı bura.
Ben gelincik oldum.
Bak hele ta nerelere su gitti. Bak hele değil, sanki bir kişiye gösteriyorum gibi, kusura bakmayın. Kayra yapma, tamam bırak. Kayra bırak annem. Bırak oğlum. Evet arkadaşlar ben eve geldim. Eminem kahvaltımızı hazırlamış. Allah'ım bin kere razı olsun. Nasıl yoruldum. Sanki çok iş gördüm. Bir saat 11'i geçti. Zeytin koymuş. Yeşil zeytinimiz vardı. Kara zeytinimiz vardı. Şu acılı sosumuz bizim. Ben yazın yaptıydım bunu. Bol cevizli. Pek güzel tadı, acılı. Aynı salça kıvamında. Ben bunu güneşte yaptım. Hiç bozulmuyor. Ebedi ağzı kapalı dışarıda dursun. Bozulmuyor bir sene iki sene boyunca.
Ondan sonra peynir. Reçelimiz de vardı, reçel koymamışlar. Allah'ım hasadına yemeği nasip etsin. Rabbim herkesin evine bolluk, bereket nasip etsin. Çayımız da demlemiş de erken demlediği için biraz soğumuş. Isıt bari Emine dedim. Nasıl hiç dermanım kalmadı sanki. Allah razı olsun yavrularımdan. Allah'ım bin kere razı olsun. Biz kahvaltımızı yapalım. İşin geri kalanını yapmaya çalışayım. Hava biraz daha serinlesin. İkindinin serinliğinde bir daha gireyim bahçeye. Bundan sonraki videolarımız hep böyle bahçeyle ilgili, evle ilgili olacak. İşler güçler açıldı mecburen. Başka çekecek bir şey yok. Pek ora burada gitmiyor zaten. Biz hep evimizdeyik. Kendi halimizdeyik. Bir annemgile gidiyor gidersek. Bir de kaynanamgilin oraya gidiyor. Başka da hiçbir yanına gitmezdik. Öyle aşırı derecede <laughs> gezen bir ailede değilik zaten. Sosyal aktivemiz de yok zaten. Bahçemizle, bağımızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla ilgileniyor. İnşallah videolarımızda devamlı izlersiniz. Rabbim bize de yükselmeyi nasip etsin. Çok emek veriyorum, çaba gösteriyorum. Her ne yaparsam çekmeye çalışıyorum, sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Destekleriniz için. Biz kahvaltımızı yapalım. <laughs> Tekrardan selamünaleyküm. Bahçeden koşarak çıktım, eve geldim. Kahvaltımızı yaptık. Emine güzel bir kahvaltı hazırlamış. Kahvaltımızı yaptık. Hamdolsun. Yeniden bahçeye gideceğim. Stillerimi bitiremedim. Bir de hava çok ısındı. Bıraktım ben de. Biraz ikindinin serinliğinde stilleyim diye. Biz fidelere stil diyor ya. Normalde fide zaten ama biz stil diyor. Öyle alışmışsın. Kaşığımı neyimi alayım. Ha, ne diyeceğim ya. Nasıl yoruldum. Nasıl zor. Çayımı zor içtim inanın. Sofrayı kaldırdım. Bulaşıkları da yıkadım. Ondan sonra şunları doğradım. Patlıcan doğradım. Mantar doğradım. Patates doğradım. Emoşum hep beni göstermeyin annem.
Tamam.
Biber, domates. Son domatesmiş. Geçen hafta 2 kilo aldıydık. Buzdolabımızda benim dondurucuda yazdan kıştan kalan domatesimiz bitti. Şimdi hazır şunları alıyor. Dondurucuya çok attıydık. Onları hep bitirdik. Hiç kalmadı. Şimdi de satın alıyor. Satın almada hemen çerez gibi hemen harcanıyor. Bu da sarımsağımız. Et yok içine, et koymayacağım. Hem evde et de yok. Bayram etlerimizi hep bitirdik. Bir tane bile etimiz kalmadı. Tavuğu da sevmiyorum ben içinde zaten. Hem tavuk da yok da tavuğu da sevmiyorum içinde. Sade yapacağım ben bunu böylece.
Bol mantarlı. Güzel olur öyle.
Hı. He, bol mantarlı.
Şöyle koyuvereyim altı patatesleri. Bismillahirrahmanirrahim. Doğradım, hem de buraları temizledim. Bunu da doğradım. Bunları yıkadım tertemiz. Patatesimiz de bitti inanın. Hiç kalmadı. Her sene patates dayanmış etmiyordu, artıyordu. Ne edeceğim, ne edeceğim diyordum. Kimin ineği varsa oraya götürüyordum. Şimdi patates de bitti. Bilmiyorum ki niye hep arka arkaya geldi.
Mantarları üste koy bence anne.
Sence? Değil mi?
Bence.
Niye ki? Niye ki?
Üste daha iyi biz.
Altında sulansın şöyle. Biberi pek sevmiyorlar içinde. Az koyuyorum. Şu sarımsakları öyle bütün bütün koyuyorum. Seviyorum ben bütün bütün içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Şu mantar var ya, şu yemeğin içine o kadar güzel yakışıyor ki. Şöyle iri iri doğradım. Koca koca. Ondan sonra tekrar yine aynı öyle. Döküyorum. Patates dediğim gibi azdı. Aman hep et yenecek değil ya. Etsiz yiyelim. Bunu fırına süreceğim. Fırınımda açıvereyim mi? Öyleymiş. Hah, patlıcan kabuğuymuş. Bismillahirrahmanirrahim. Fırını da maksiye ayarladım. Sarımsağımı da yine atayım. Ben buna hiçbir şey koymayacağım. Su bile koymayacağım. Susuz. <coughs> Nasıl yoruldum ya inanın. Şimdi yine bahçeye gidip geleceğim ya, yorgun yorgun gelince yemek olmuyor evde. O yüzden ben sağı solu toparlayana kadar Emine'min yazılıları başlamış. Dersler, yazılılar devam ediyor. Bu derse çalışıyor. O yüzden buna da şey etmek istemiyorum. Yine de yardım ediyor. Heh, suyunu da koydum. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo.
Tuzunu da atalım. Tuz altına geçer bunun. Tuz az az dökülüyor. Hani zannetmeyin hep tuzlu tuzlu yaptığım zannetmeyin. Biraz da benim yaptığım, yazdan yaptığım biber, toz biber kullanacağım.
Bu toz biberin o acısı yok.
Güzel şekil veriyor. Görüntü güzel oluyor.
Renk veriyor. Güzel.
Tadı da güzel oluyor. İlla acı değil kimine.
Acısı yok diyorum işte.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Heh. Çok da olmasın. Tabanına da bakıyorum. Nadir yağ koydum diye.
Altına yağlı kağıt serseydik olmaz mıydı?
Ben şöyle kağıt koyuyorum üstüne. Folyoyla da sarıyorum. Aslında folyoyla sarma diyorlar da. Ne bileyim kızartma türünde böyle sarıyorum ben folyoya. Güzel oluyor. Yani zaten yemeğine birebir temas ettirmiyorum.
Üstünde şu var çünkü.
Tabii. Bunu normalde yıkıyorum da. Bugün yıkamayacağım. Kekik olsaydı içine kekik de koyardım. Kekik de yok.
Sadece acı biber var. Baharat yok.
He, baharat türü yok. Ne kadar hünersiz. Tabii.
Kim?
Ben.
Yok be.
Ne yani? Karnımızı doyurduk. Bahçe işine devam edecek. Gelen giden olmazsa.
En sevdiğim şey buna böyle buruşturacaksın, dokunacaksın böyle. Sonra da geri düzelteceksin.
Bunu fırına sürüyorum. Bir saat içinde pişiyor. Şu katık damı var orta göz. Biz katık damı dedik de siz ne dersiniz bilmiyorum ki yani. Kiler, katık damı, malzeme odası. Öyle diyor işte, orayı temizlemeye gideceğim incik. Oraya geçeceğim ya, bu da pişsin burada. Biz yemeğe biz ikindinden yiyor ne?
Bahçeye ne zaman gideceksin? Bahçeye ne zaman gideceksin?
Hava serinleyince gireceğim işte ikindinden sonra büyük ihtimal. Bismillahirrahmanirrahim. Fırınımıza yemeğimizi verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş çekebilirsin, gel bakayım. Güzel fırını sildim, temizledim yine. Şu lekeler kalkmıyor ama.
Çekil bakayım.
Bak nasıl iyi oldu. Şu kenardaki lekenin görünüyor, o kalkmıyor kız.
Paslanmıştır.
Bismillahirrahmanirrahim. Aman paslanmasın, git. Heh.
Tamam tamam kapat da bitsin gayrı.
Heh.
Yoksa o sana bakacak, sen ona bakacaksın.
Kaşığı niye çıkardım ki, hiç kullanmadım. Geri koyayım bari.
Bu bulaşığımı da çıkarttıklarım bulaşıklarımı da yıkayayım. Hep Emine hep beni çekiyor. Hiç yerde hareket ettirdiğim şeyleri hiç çekmiyor. Alışmış hep bana tutmaya. Emoş niye öyle yapıyorsun anne? Ben bakıyorum videolarda hincik Emine videoyu çektiği zaman ben hiç bakmadan hemen birleştirip yüklüyorum ya, bir bakıyorum bazen videoya Emine yere hiç çekmemiş. Hep beni çekmiş, hep beni. Niye Emine niye öyle yapıyor?
Sen konuşuyorsun. Senin konuştuğunu görsünler diye ben de.
Konuşuyor mu? Duyuyorlar yani. Bu da çöpümüz. Paketin kabuğu, patlıcanın kabuğu. Şu şu işte. Ben çöpümüzü de atayım.
Oluyor mu? Bak çekiyorum.
Oluyor oluyor. Lavaboyu temizleyeceğim, çöpü atacağım, bulaşığı yıkayacağım. O zaman kaç dakikamız oldu Emoş'um?
8 dakika 33 saniye.
Tamam o zaman videomuzu bitireyim. Siz videoyu izlemeye geçin. Ben de stilleri yapmaya geçeyim o zamana kadar. İzlemeseniz bile döndürün videoyu. Size hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah bin kere razı olsun. Destekleriniz için. Hayırlı günleriniz olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.